Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri. Adana'mızın sorunlarını dile getirmek üzere gündem dışı söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin tarımı, sanayisi, emeği ve kültürle öncü şehirlerinden biridir memleketim Adana. Ne yazık ki bugün ihmallerin, eşitsizliğin ve iktidarın yanlış politikalarının bedelini ağır bir şekilde ödemektedir. Tarım şehri olan Adana'nın en temel sorunlarının başında yıllardır çözülemeyen tarımsal sulama yatırımları ve artan üretim maliyetleri gelmektedir. Yedigöze sulama projesi hala tamamlanmamış. İmamoğlu, Ceyhan, Kozan ve Yumurtalık ilçelerimizde çiftçilerimiz kuyulardan elektrikle su çekmek zorunda kalmaktadır. Elektrik faturaları, mazot, gübre ve ilaç maliyetleri çiftçinin belini bükmekte, üretimden kopuşu hızlandırmaktadır. Bu topraklarda çiftçimiz artık kar değil zarar etmektedir. Nesillerdir çiftçilik yapan aileler tarımdan da uzaklaşmaktadır. Özellikle son dönemde patates ve soğan üreticisi çiftçilerimizin ürünleri aracılar eliyle zincir marketlerdeki tarladaki satış fiyatının 5 katı ücretle satılmasına isyan etmektedir. Üç harfli zincir marketler çiftçinin emeğine çökmesine iktidar artık göz yummamalıdır. Yine özellikle Çukurova bölgesinde yaşanan zirai don ve iklim değişiklikleri sonrasında buğday rekoltesinde ciddi düşüş yaşanmaktadır. Meyve, sebze ve sert çekirdekli narenciye üreticisiye zarar etmektedir. Çiftçilerimiz bakanlıktan bu konuyla ilgili gerekli tedbirlerin alınmasını istiyor. Bakanlığın artık bu gibi durumlarda acil eylem planı sadece söz değil, vaat değil, gereğinin yapmasını bekliyor çiftçilerimiz. Adana sadece tarımda değil, balıkçılıkta da destek bekliyor. Akdeniz'e sahil olan ilçelerimizden Karataş ve Yumurtalık'ta Revlek'ten Çupura'ya, Karides'ten Lagos'a, Barbun'a kadar pek çok tür balık bulunmaktadır. Bölgede faaliyet gösteren balıkçılarımız altyapı yetersizliğinden mazot ağı gibi temel girdi maliyetlerine kadar ilgili bakanlıklardan destek bekliyor. Yine Adana'mızın İmamoğlu, Saimbeyli, Feke, Kozan, Tufanbeyli ilçeleri yıllardır ihmal edilen kırsal bölgelerimizin başında geliyor. Ulaşım sorunları ve sağlık hizmetlerinde erişim güçlüğü halkın yaşam kalitesini düşürmektedir. Saimbeyli, Feke ve Tufanbeyli'de özellikle kış aylarında yollar yetersiz, eğitim ve sağlık kadroları maalesef eksik durumdadır. İmamoğlu'nda sulama yatırımları tamamlanmadığı için çiftçiler yeraltı suyuna mahkum edilmiştir. İktidar bu bölgeleri adeta haritadan silmek zorunda kalıyor. Tarımın yanında sanayi yatırımlarda da hak ettiği payı alamayan memleketim Adana, AKP iktidarı ile birlikte Tekel, Çukobirlik, Sümerbank gibi onlarca kapanan kamu fabrikaları yüzünden yüksek işsizlik oranıyla gençlerin gelecek vaat edemez hale gelmiştir. Adana'da maalesef her 4 gençten biri işsizdir. Üretim yerine ithalatı teşvik eden ekonomik politikalara iş gücümüzü atıl bırakmakta, kentimiz derin bir sosyal çöküntüye sürüklenmektedir. Adana'mızın başka bir sorunu da maalesef Çarşı PTT Müdürlüğü ve bazı merkez müdürlükleri 6 Şubat depremin üzerinden uzun zaman geçmesine rağmen hala bu ortamda konteynerlerde hizmet vermektedir. Adana'nın aşırı sıcak iklim koşulları vatandaşların ve personel için ciddi sağlık ve güvenlik riski oluşturmaktadır. PTT'nin kalıcı, modern ve güvenli hizmet binalarına geçilmesi acil bir ihtiyaçtır. Bir diğer ciddi başlıksa uyuşturucu ve çeteleşme sorunudur. Özellikle gençlerin hedef alındığı, okulların ve mahallelerin tehdit altına girdiği bu meseleye karşı maalesef Adana sahipsiz bırakılmıştır. Emniyet birimleri elinden geleni yapmaktadır. Ancak bu mesele sadece güvenlik önlemleriyle değil, sosyal politikalarla, eğitimle ve İslam'la çözülür. Defalarca dile getirdik. Maalesef iktidar bu konuda da Adana'yı görmemezlikten geliyor. Adana halkı aynı zamanda sağlık hizmetlerinde de erişimde zorluklar yaşıyor. Özellikle kamu hastanelerindeki doktor ve randevu eksikliği vatandaşlarımızın özel hastanelere mahkum etmektedir. Yine Adana ve bölge spor camiamızın özellikle dile getirmek istediği bir konu var. Türk futbolunu da ilgilendiren bir başka konu da 3. liglerdeki 25 yaş üstü kontenjan uygulaması. Yaşla değil yetenek ve tecrübeyle değerlendirilmelidir. Önce altyapı, barınma, beslenme ve tesis sorunları çözülmelidir. Avrupa'da 40 yaşındaki sporcular bile profesyonel hayatlarına devam ederken yapılacak düzenlemeler dünyayla entegre olmalıdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nun 3. liglerde 25 yaş üzeri 5 futbolcu bulundurabilir sınırı yeniden gözden geçirilmelidir. Maalesef bugünlerde Adana'da emeklinin pazar arabası boş. Öğrencimizin cebinde dolmuş parası yok. İşçinin yevmiyesi kasaptan et almaya yetmiyor. 30 yıllık devlet memurları ev kirasını ödeyemiyor. Kentin göbeğinde insanlar ucuz ekmek kuyruğunda
Sayın Sümer, lütfen tamamlayın.
Kentin göbeğinde insanlarımız ucuz ekmek kuyruğunda saatlerce beklemek zorunda kalıyor. Bu düzen halkı değil bir avuç yandaşı zengin etmeye devam ediyor. Biz bu düzeni değiştirmeye kararlıyız. Rant değil adalet, sadakat değil liyakat, açlık değil halkımız refah istiyor. Bu mücadeleyi büyüterek sürdüreceğiz. Operasyonlarla susturmaya çalıştırdığınız, dalga dalga üzerine geldiğiniz Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin güvencesi ve çimentosudur. Mücadeleye devam etmeye yılmadan devam edeceğiz ve mutlaka kazanacağız diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.